Hepinize merhaba arkadaşlar. Sierra 7'nin ilk bakış videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar oyunun sonuna kadar gideceğiz. Bakalım nasıl bir oyun. Elbette ki bu part 1 olacak. Bakalım nasıl bir oyun. Grafikleri güzel mi? Bu arada hikayeyi okuyamayacağım. Çünkü bazı sözler gerçekten, eğer bu videoyu küçükler izlerse gerçekten çok kötü sözler olduğu için hikayesiz geçeceğiz bunu arkadaşlar. Şimdi öncelikle buradaki düşmanları yok etmeliyiz. Yok etmek için şunu bir kafa attık. Kafa. Kafa atalım. Güzel arkadaşlar, buraya kadar iyi geldik. Bu arada oyun nasıl? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve evet. Güzel. Onu da yendik. Derken abi gitmiyor ki. Oh, mermileri değiştirmemizi istiyor elbette. Şimdi şunu bir haklayalım, şunu da haklayalım. Şunu haklayalım. Kafadan gitti mi o? Gitti. Mermileri değiştirmeliyiz ama bir şey olmaz. Ne? Ha tamam. Gerçek adam değiller arkadaşlar. Endişelenmeyin, hepsini yok edeceğiz zaten. Güzel. Güzel. İleriye gidiyoruz. Bu arada bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız en az bir 3 like'ın gelmesi gerek. Şu gitsin. Güzel kafa. Bu arada kafa. Oo, kafaya kafa arkadaşlar. Bayağı iyi oynuyoruz bu oyunu. Abi bu da gitti. O adam da gitti. Şimdi şuna kafa arkadaşlar, kafaya kafa gidiyoruz şu an. Abi sen neden gitmedin? Endişelenmeyin. Güzel. O da gitti. Mermileri değiştirmeliyiz. Oo. O bayağı sıkıntı. O sıkıntı. Bir sağlığımız azalınca, evet sağlık yok ama sağlığımız azalınca gerçekten kötü oluyor için. Oynamayı çabuk alışmalıyız bu oyuna. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız söylediğim gibi 3 like'ın gelmesi gerek arkadaşlar. Hayır. Evet. 4 kişiyi birden böyle yeneriz. Şuna kafa. Buna da bir kafa. Harika. Harika arkadaşlar, harika. Yani ben daha bir şey söyleyemem. Bize söylüyor ki yani çok iyi bir nasıl söylüyorlar, oyun çıkardın, iyi bir iş çıkardın. Gerçekten bir harika arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi kendimizi, üstümüzü değiştiriyoruz ve diğer misyona geçiyoruz arkadaşlar. Heyecanlıyım biraz. Abi bunun Türk dili var bu arada. Türkçe dil desteği olduğu için de bayağı iyi Nasıl söylüyorlar? Yani bayağı iyi yorum yapmışlar ve ayrıca bunun sadece ben bir araştırdım ve sadece bir iki kanal buna ait Türkçe video çekmiş ve bu yüzden de biz de bunu çekelim dedik. Belki izleniriz arkadaşlar, belki abonemiz çok olur. Bu yüzden de hadi bakalım. Şu anda o düşman burada, şöyle bir kafa buna attık ve şimdi diğer düşmana doğru şuna da bir kafa. Oo, güzel gidiyoruz arkadaşlar. Kafaya kafa gidiyoruz şu anda. Ve nerede? Neredesin? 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 Aha, ona da gitti bir kafa. Şuna da kafa gitti. Oo arkadaşlar, Free Fire'ı ben bile böyle oynamıyorum. Bu Sierra 7 galiba çok. Bu arada oyunu indirmek istiyorsanız Sierra 7 Google Play yazmanız mümkün. Şunları da bir hakladık. Güzel. Hakladık şunları da. Ve kapıyı açalım abi. Sen kimle yarıştığını bilmiyorsun. Şuna da bir kafa atalım. Güzel. İki kişi gitti. İki kişi gitti. O hayır, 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 hayır. Lütfen, lütfen, lütfen. O canımız çok az, canımız çok az. Şunu vereyim ya, vereyim. Parayı verelim. Hayır, hayır, hayır. Oo, güzel. Güzel arkadaşlar. Bu arada bunun hikayeli modu var. Ama söylediğim gibi bazı kelimeler yüzünden hikayeyi okuyamıyoruz. Oo. Arabayla nasıl içeri girdiler? Güzel, görevi tamamladık. Şimdi söylüyor ki başka görevleri de yapmalıyız. Şimdi öncelikle diyor ki güvenli evde güvensiz bir şey oldu. Neyse, diğer bölümümüze geçelim ve bakalım başımıza neler gelecek. Burada neler olacak. İnanın bana çok zor bu oyun bu arada. İlk başlarda her ne kadar kolay olsa da sonradan zorlaşıyor oyun. Bu yüzden de biraz daha fazla video gelir diye düşünüyorum. Bir rahat bir çoğu zaman bir 70 değil de ya şaka yapıyorum, 30-40 video yani 50 video gelir. Oyun yani 28 levelden ibaret bir oyun. Bakalım ne yapacağız. Şimdi depodayız. Depoda bakalım neler başımıza gelecek. Şimdi o kafa kafa o ana silahla neymişiz? O kafa arkadaşlar. Kafaya kafa gidiyoruz ya. Ne oldu lan? Ne oldu? Hayır. Hayır, lütfen lütfen. Lütfen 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 lütfen. Gitti o. O gitti. O gitti. Mermi değiştir. Mermi değiştir abi, mermi. Mermimiz yok. Mermi değiştir. Mermi değiştir. Duvarın arkasına saklanıp mermi değiştirmemiz gerek. O çok hızlı olmalıyız. Ah, bana vuruyorlar.
Güzel. İkisine de kafa gitti. Abi burada adam olmaz ya. Tek bir kişiye karşı o kadar adam beni. Yani bir şey yapamıyorlar arkadaşlar. Bana bir şey yapamıyorlar. Oyunların çoğu böyle. Şimdi üçünü de kafadan attık. Ve şimdi geldik asıl konuya. O derken şunu biz nasıl... Abi, evet güzel kafaya gitti o. Bu gitti. Şunda ooo kafa. Kafa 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 kafaya bu da gitti. Değiştir değiştir. Sen kimle? Güzel. Kimle görüşüyorsun lan? Lan lan lan. Oo. Oo arkadaşlar. İmkansızı başarıyorum şu anda. Oh my god. Oh my god. Abi sen neredeydin? Sen benimle mi uğraşıyorsun? Tam mermiyi değiştireceksen videomuz, yani videomuz değil de misyonumuz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Yıldız mı? Yıldız ne alaka? Tamam. Yıldız. Deneyim falan. O güzel. Terfi aldık. Çok güzel. Hatta harika arkadaşlar. Oh oh. Arkadaşlar en az günde bir video yüklüyorum. Onları da izlemeyi unutmayın. Apartman. Tamam. Burada bir like atın ya lütfen. Like atın arkadaşlar. Lütfen bir like atın. Kolayla başlayalım. Biraz kolay olsun bizim için de. Oo, adamlara bak lan. Dokunuş. Bu arada diğer videomuzun devamının gelmesini istiyorsanız yorumları belirtin sadece. Keskin nişancı. Bir bakalım burada ne yapacaksın bebeğim diyor. Şimdi abi biz yanlış yaptık değil mi? Yanlış yaptık. Nerede lan bu adam? Aa, orada. Şimdi bir kafa gitti ya, kafa gitti. Abi ben kafada neymişim? Bu da gitti. Diyor ki hareket eden hedefleri vurabilecek misin diyor. Ve o bizlik bir şey... Hayır hayır. Olmadı. Olmadı. Olmadı arkadaşlar. Oh oh. Neden lan?
Şunu da bir vurabilseydik keşke. Abi. Bakın sabahtan deniyorum olmuyor ya. Neden acaba? Bir dakika. Aa, çıldıracağım lan. Endişelenmeyin. Vuracağım onu. Onu vuracağım. Nesneler. Nesneni vurursan diyor, onların dikkati yayılır. Nesne nerede ve insan nerede? Şimdi hiçbir yerde hiçbir şey yok ki. Neye vuracağım ben? Şu herhangi bir şeyi galiba vurmam gerekiyor. Şu antene vuralım bence. Antene vuralım. Aa, anten. Anten de güzel. Anten ne? Nasıl söylüyor anten? Anten de güzel neydi lan? Lan benim de fikrim ayrı evde. Düşmanlar alarma basabilirler. Düşmanlar alarma basabilir. Şimdi biz onu nasıl vuracağız? Yapalım ya. Böyle yapalım. O kafadan gitti. Değiştirmem gerek mermiyi. Biraz hızlı. Ha, başarısız. Bu önemli noktalar hazırlı. Şunu indirelim derken düşman alarmı çalar, tamam. Şunu indirelim. Güzel, o gitti. Diğerini de indirelim. Oo, harika. İyi iş. Evet bebeğim, iyi iş. Dikkat dağıtıcılar. Bu da neymiş? Bir buna bakalım. O gitti. Şimdi şu sırada bu var. Ha, dikkat dağıtıyorlar. Şişe falan. Şunu vuralım. Şurada bir ok var. Tamam. Bunu galiba vurmamız gerekiyor. Şimdi biz ne yapalım biliyor musunuz? Bunu biz şu bakın noktadan vurmamız gerekiyor. Güzel. Bunu dikkate dağılırken biz de diğerini vurmamız gerek galiba. Şimdi şunu bir patlatalım.
Şunu da patlatalım. Ve harika. Evet. Evet, evet, evet bebeğim, evet. Neyse, görev tamamlandı. Herkes mutlu oldu. Öncelikle neyse. Bu kadar da arkadaşlar. Devamlı gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.